Sıradaki ödülümüz Yılın Sürdürülebilir Saat Markası ödülü. Kazanan Bernhard H. Mayer Omni adına sahne QNet Türkiye Pazarlama ve İletişim Müdürü Sayın Irmak Sütçü'yü davet ediyoruz.
Bernhard H. Mayer Omni koleksiyonumuzla yılın en sürdürülebilir saat markası ödülüne layık görüldük. QNet adına bu gece burada olmaktan ve bu ödülü almaktan büyük bir gurur duyuyorum. Emeği geçen tüm e, ekip arkadaşlarıma ve bu organizasyonu düzenleyenlere çok teşekkür ederim.
Tebrik ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz. Buyurun efendim ödülünüzü lütfen. Mikrofonu alayım. Çok teşekkürler.